Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü videomda YouTube'a attığım ilk video hakkında aslında konuşacağım. O da XMAX 250 3. günden akü bitti videosuydu. Orada paylaştım ama detaylarından bahsetmemiştim. Nedeni ise o sıra tabii mikrofon yok, mikrofon adaptörü yok, sadece kamera vardı. Eksikler olduğu için ekipmanlarda bundan dolayı paylaşamamıştım detaylarını. Şimdi biraz o video ile ilgili konuşacağım. Şimdi ben motoru 15 Ekim 2020 tarihinde aldım. Aldıktan sonra 3. gün hafta sonuna denk geliyordu. Ya cumartesi ya pazar, tam emin değilim. Neyse, Kalkan'a kahvaltıya davetliydim. Oraya gidecektim. Hem rodajda olduğu için hem de işte yeni motor almışım falan, sürmek istiyorum. Motorla gitmek istedim ben. Neyse, yolda işte giderken Kaş'tan çıkalı aşağı yukarı bir 10 kilometreye yaklaştı. Şurada bir low batarya yazısı gördüm. Tabii ben bunu biraz daha geç gördüm. Hani kamerada biraz daha erken yazdığı gözüküyor ama ben bunu işte orada ekranda yazdıktan 3-5 dakika sonra falan gördüm. Çünkü sürekli ekrana bakmıyordum. Onda da zaten böyle dikkatimi çekti de ondan baktım böyle. Orada normalde ben de işte 100 kilometredeki ortalama yakıt tüketimim açıktı. Ya dedim farklı bir şey var orada, sürekli geçiyor böyle. Bir bakayım dedim, low batarya yazıyor. Allah Allah dedim ya. Aklıma ilk şey geldi. Motosikleti alırken aldığım yerdeki abi şey dedi işte, Ali abi. Koltuğun altında ışık olduğu için led ışık dedi, kontağı apunda açık bırakıp da aynı zamanda da koltuğun altını açık bırakma dedi. Bu dedi aküden yer sürekli. Aküyü bitirir dedi. Tabii benim aklıma ilk o geldi low batarya ibaresini görünce. Yani motor çalıştığı için normalde konjektör o eksikliği kapatması lazım ama yine de kontrol edeyim dedim. Durdum, motoru kapattım, işte açtım koltuğu. Hani baktım koltuk kapalı. Hatta ben buradan açmıştım, videoda gözüküyordu. Allah Allah dedim ya, bundan değil. Neyse sonra işte motoru çalıştırmaya çalışırken zaten düşük bataryadan dolayı zor çalıştı motor.
Böyle gaz vererek çalıştırmak zorunda kaldım. İlk başta ateşlemeyi almadı. Ondan sonra biraz daha yoluma devam ederken baktım sürekli bu düşmeye devam ediyor. Ya dedim biraz hızlanayım belki dedim. Güç yetersiz olduğundan böyle oluyordur. Biraz hızlandım, biraz daha devam ettim. Yok, gitgide düşmeye başladı. Bir türlü çözemedim sorunu, durdum. Hafta sonuydu ama yine de dedim ben bir Ali abiyi arayayım. Şuradan çıkalım o gelene kadar. Ali abiyi aradım. Dükkanın durumu arz ettim. İşte zaten orada konuşmalar var. Dükkanın kapalı olduğunu, yani tamir bölümünün, ama kendisinin dükkanda olduğunu söylemişti. Ya dedim geleyim şuna bir bakalım. Neyse dedi gel atla gel bir bakalım dedi. Gittik. Zaten oraya da giderken dönüşte şurada ileride Akçagerme plajı var. Onun girişinde akü tamamen bitti. İşte devir saati düştü, kilometre saati düştü, yol bilgisayarı hepsi kapandı. Sadece şu sağ tarafta ABS ışığı yanıyordu. Onun haricinde bir de işte motorda ateşleme devam ediyordu.
Abicim beni bir bırak!
Neyse o şekilde Ali abinin yanına kadar gittim Çerçilere. Akçagerme plajından da orası aşağı yukarı bir 6-7 kilometre var. Çerçiler işte dükkana az bir mesafe kala kavşaktan içeri gireceğim. Böyle motorda da hafiften bir tekleme oldu. Allah dedim kesin gidiyoruz. Ya dedim bari dükkana kadar idare etsin, oraya kadar soksun beni. Neyse bir şekilde gittik oraya. Orada tabii hemen aldılar içeri. İlk başta şey düşündüler ya acaba aküde mi sıkıntı var? Bir tane hani hemen yeni bir akü vardı orada. Yani yeni dedim, başka bir X-Max'ta olan aküyü taktılar. Şey yok. Aç çalıştırdılar motoru. Şarj etmiyor bir türlü. Acaba dedi sıkıntı konjektörde mi? Neyse oradaki diğer X-Max'tan aldılar konjektörü. Taktılar buna tekrardan. Normalde hemen işte o akünün değerinin yükselmesi lazım. 14'e çıkması lazım. Çalıştırdıktan kısa bir süre sonra ama yükselmiyor bir türlü. Düşündüler düşündüler ya sıkıntı neydendir? Çünkü konjektör bozuk değil. Aküde de sıkıntı yok ki. Sıfır motosiklet alıyorsun yani. Niye sıkıntı olsun? Olmaması lazım. Ya düşünüyoruz acaba neydendir neydendir? Koltuğun altını söküp oradaki bağlantı noktalarına bakmak akıllarına geldi. Neyse koltuğu söktük. Arka teker hizasından bakınca sol tarafta bir tane kablo var. Bayağı şu boyutlarda falan bağlantı. Neyse ona baktılar, o kablo çıkmış. Ali abi kaç yıldır motosikletle uğraşıyor. Önceden zaten hem sürücü hem de aynı zamanda tamircisi. Aşağı yukarı bir 10 senedir de belki daha fazla da olabilir. Yamaha bayisi işletiyor Kaş'ta. Yani tecrübesi falan böyle fazlasıyla mevcut. Yani dedi ki bana ilk defa başıma böyle bir şey geldi dedi. Yıllardır motosiklet sürer, yıllardır tamir eder ama ilk defa böyle bir şey olmuş. Şimdi normalde şey yapılıyor.
İşte bunların elektronik aksamları takılınca hepsini böyle tamamen bağlamıyorlar. İlk başta bir kontroller yapılıyor. Kontroller yapıldıktan sonra bağlanıyor. Tabi bunun kontroller yapıldıktan sonra sanırım o akü ile konjektör arasındaki bağlantıyı sağlayan kabloyu böyle klipsi tam oturtmamışlar sanırım. Zaten fotoğrafını burada paylaşırım ben. Şuraya bir yere koyarım, sağ ya da sol köşeye. Orada gösteririm. Onun bağlantısı tam yapılmadığından dolayı konjektör aküyü şarj etmiyor. Şarj etmediği için de 3 gün sonra bitti. Hani aklınızda bulunsun diye anlatıyorum. Eğer yeni aldığınız bir motosiklette yayın olmasına gerek yok. Yani eskide de olabilir. Eğer konjektör sağlamsa, akü sağlamsa o zaman o kabloya bir bakmanızı tavsiye ederim. Benim başıma geldi. Eğer sizin başınıza gelirse bu şekilde sorunu çözebilirsiniz. Zaten o kablo böyle yani o kadar çok zor geçiyor ki bayağı bir uğraştılar onu tam oturtmak için yerine. Yani şöyle 1-2 dakika falan uğraştılar. Bir türlü oturtamadılar. Bayağı sert bir kablo çıkmasın diye. Çıktığı zaman yolda kalıyorsun. Yani Allah'tan uzun yola giderken falan yolda denk gelmedi. Yoksa sıkıntı yaşayacaktım bayağı. Yani çünkü her şeye gidiyor. Motorun hararet, benzin gösterisi hiçbir şey kalmıyor. Yani neye göre gideceksin? Hızını da görmüyorsun. ABS ışığı yanıyor ama ABS devrede mi onu da bilmiyorum. Yüksek ihtimal traction control de devrede olmayacak. Hani bütün elektronik sistemi devreden çıkıyor. İster istemez sıkıntılı bir durum. Bu videoda böyle canlar. Bu konudan da bahsetmek istedim. Umarım benim yaşadığımı yaşamazsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
You alive, can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny.